Herkese yeniden merhaba. Mucit Anne Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere tazecik börülcelerle yapılabilecek en lezzetli tariflerden birisiyle geldim. Bunun için yarım kilogram taze börülce kullanacağım. Hemen elimle hiç bıçak kullanmadan çiçek kısımlarını kopardıktan sonra bir kabın içerisine bölerek alıyorum. Özellikle Akdeniz ve Ege'de çok sevilen bir sebze. Hem yemeği hem de salatası yapılabiliyor. Biz bugün nefis bir salata hazırlayacağız. Tam bir yaz salatası olacak. Şöyle doğrama işlemini tamamladım. Hemen bol suyun içerisinde güzelce yıkıyorum. Yıkamış olduğum taze börülceleri uygun bir tencerenin içerisine aldım. Hemen üzerini tamamen kaplayacak kadar sıcak su ekliyorum. Bir miktar tuz ilavesini yapacağım. Ve börülcelerimi haşlamaya bırakacağım. Börülceler haşlanırken ben de bu arada sosunu hazırlayacağım. Bunun için yarım limonun suyu, yarım çay bardağı zeytinyağı, yeteri miktarda tuz, bir tatlı kaşığı ölçüsüyle sumak. Sumak ve sarımsak bence bu salatanın olmazsa olmazı, mutlaka deneyin derim. 2 diş de sarımsak rendeliyorum. Homojen bir karışım elde edinceye kadar salatamın sosunu karıştırıyorum. Haşlanan taze börülceleri kontrol ediyorum. Damak tadınıza göre sertliğini ve yumuşaklığını ayarlayabilirsiniz ama bence 15 dakika haşlanması yeterli oluyor. Şimdi hemen suyunu süzeceğim. Daha sonra soğuk sudan geçirip bir sonraki aşamayla devam edeceğim. Süzüp ve soğuk sudan geçirdikten sonra böyle yeşil güzel börülceler elde etmiş oluyoruz. Şimdi üzerine bir orta boy piyazlık doğramış olduğum kuru soğan ilavesini yapıyorum. 9-10 tane doğramış olduğum çeri domates ekliyorum. Ve efsane sosuyla salatayı buluşturuyorum. Bol zeytinyağlı harika bir yaz tarifi. Karıştıracağım. Hemen uygun bir servis tabağının içerisine alıp son aşamasında sizlerle paylaşacağım. Eğer varsa ve severseniz içerisinde böyle iri parçalanmış ceviz de kullanabilirsiniz.
Eğer taze börülceyi şimdiye kadar bu şekilde denemediyseniz ısrarla denemenizi tavsiye ederim. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Denerseniz olumlu olumsuz yorumlarınızı heyecanla bekliyor olacağım. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun.